Merhaba dostlar, merhaba. Bugün e, üzüm bağındayız. Bugün ne yapacağız? Bugün ilaçlama yapacağız. Üzümlerimizi görüyorsunuz. Üzümlerimiz oldu, büyüdü, gelişti. Bunlara e, börtü böceğin, ne bileyim sineğin, kuşun yememesi için e, ve asmanın daha iyi bir şekilde gelişip büyümesi için ilaç atacağız. İlacımızı depomuza doldurduk. Elimizdeki ilaç makinesi, e, otomatik bir ilaç makinesi. Bastığımızda şöyle atıyoruz. Takip edelim. Üzümlere değdirmemeye çalışıyoruz. Yapraklarını atmaya çalışıyoruz ki kuş, börtü, böcek e, bunun kokusundan haz duymayacak ve uzaklaşacak. Şu tarafa geçersen daha iyi çekeriz. Güneşe şuradan sana. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu videodan sonra herkes tulumbaya ilacı atacak ve herkes kendi asmasını, ağacını ilaçlayacak. İlaç makinesinin ucundaki aparatı değiştirip püskürtmeli de yapabilirsiniz. Bizim o olmadığı için bu şekilde atıyoruz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.